Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an surelerinin isimlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Suratu Meryem, Meryem suresi. Bu sure özellikle Hazreti Meryem'den ve onun e, Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinden bahsetmesi sebebiyle Meryem suresi adını almıştır. Hazreti Meryem'e kadar mabede kadınlar kabul edilmezdi. Hazreti Meryem'le birlikte Hristiyanlık dünyası mabede, yani o zamanlar Yahudiler, daha henüz Hristiyanlık yok. Ee, Yahudilerde ilk defa yani mabede bir kadın kabul edildi ve Hristiyanlık dünyasında mabede rahibe kabul etmeye başladı. Hatta Hazreti Meryem ilk rahibe olarak Hristiyanlıkta kabul edilir. Hazreti Meryem'in eşi kocası olmadan Hazreti İsa'yı doğurması e, bu surede yine anlatılır. Evet. Geçiyoruz yirminci suremiz Suratu Taha, Taha suresi. Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına sebep olan suredir. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka diye başlar. Taha hurufu mukatta ile başlayan bir sure. Kubbetüs Sahra'nın içi, yani Kudüs'te bulunan o altın kaplama sarı kubbeli olan Kubbetüs Sahra'nın iç tarafı bu ayetlerle süslenmiştir. Hazreti Ömer Kudüs'ü fethettiği için onun hatırasını yaşatmak sadedinde bu ayetler yazılmıştır. Restorasyonda bu ayetlere şahit olunmuş, bu ayetlerin yazıldığına şahit olunmuş. Hazreti Musa Aleyhisselam'a ilk vahyin nasıl geldiği, nerede geldiği anlatılır. Ee, işte özellikle Musa Aleyhisselam'a فَخْلَعْنَا عَلَيْكَ اِنَّكَ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ دُوَا, ayakkabılarını çıkar, sen mukaddes Tuva Vadisi'ndesin. İşte ayaklarını çıkarmasının sebebi bir rivayetlere göre e, o mübarek beldede ayaklarının bereketlenmesi için veya başka bir rivayete göre ayakkabıları eşek derisinden olduğu için necis sayıldığından dolayı Allahu Teala'nın huzuruna o ayakkabılarla çıkması istenmemiş. Evet. E, Musa Aleyhisselam'a ilk vahyin işte nereden geldiği, bir ağaç, yanan bir ağaç görüyor. O tarafa gidiyor, hanımını, çoluğunu, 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 çocuğunu bir mağaraya bırakıyor. Ateşin geldiği yere gidiyor. Bir ağacın yanıp ama kül olmadığını görüyor. İlk vahiy orada herhangi bir mekandan, yani şöyle diyelim, her taraftan gelen bir sesle kendisine ilk vahiy geliyor. Nerede geldiği anlatılır demiş. Hz. Musa Aleyhisselam'a ilk vahyin nasıl geldiği, nerede geldiği anlatılır. Mukaddes Tuva Vadisi'nde yanan alevli bir ağaçtan ama sesin her taraftan geldiği bir şekilde ilk vahiy gelmiştir. Yani direkt ağaç tarafından ses gelmiyor. Her taraftan. Çünkü Allahu Teala vahiy ediyor. Hazreti Musa'nın Nil nehrine sepetle annesi tarafından bırakılması, süt anneye verilmesi, Firavun'un onu evlatlık olarak alması ve İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden nasıl kurtardığı yine bu surede Taha suresinde bahs bahsedilir. Evet, geliyoruz Enbiya suresine. Suratul Enbiya. Enbiya Nebiler Suresi demek. Ee, evet. on sekiz peygamberin tebliğinden ve çeşitli özelliklerinden bahsettiği için bu ismi almıştır. Yani bu Enbiya suresi denmesinin sebebi birçok nebiden, peygamberden bahsediyor. Nebiyyün, enbiyaun, enbiya çoğul, nebi müfret, onun çoğulu. Şimdi minen nebe'i, nebeden gelirse bu nebiyyün kelimesi haber, önemli haber, e, haber manasına gelir. Yani önemli haber veren manasına gelir nebi. Nübüvvet kelimesinden gelirse minen nübüvveti, makamın yüksek olması manasına, er-rif'atu, yüksek makam sahibi manasına gelir. İki manaya da gelebiliyor. Evet. İslam alimlerinden kendisine yeni bir şeriat ve kitap verilen peygambere Resul, kitap ve yeni bir şeriat verilmeyip kendisinden önceki peygamberin kitabı ve şeriatıyla amel edenlere Nebi denir diyenler olmuştur. Ama Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Nebi ve Resullerin eş anlamlı bir kelime olarak kullanıldığını görüyoruz. Çünkü kendisine kitap ve yeni bir şeriat verilmeyen peygamberlere hem Nebi hem Resul deniyor. Evet. Mesela örneğini verelim. وَذْكُرْ fil kitabı İsmail. Kitapta İsmail'i de an, yad et. İnnehu muhakkak ki o İsmail aleyhisselam kâne idi sadıkal vaadi. Yani vaadine sadık idi. Ve kâne rasûlen nebiyye. Hem Resul hem Nebiydi. Ama biliyoruz ki İsmail aleyhisselama yeni verilen bir şeriat yok. İsmail aleyhisselam babasına indirilen suhuflarla amel etmiş. Ee, böyle olmasına rağmen hem Nebi hem Resul denmiş. Demek ki eş anlamlı bir şey. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırması, o meşhur puthaneye girip putları kırması ve e, ateşe atılması, ya naru kuni berden ve selama, ey ateş İbrahim'e karşı e, serin ve esenlik ol ayeti falan hep burada bu surede geçiyor. Enbiya suresinde. Eyüp peygamberin hastalıktan kurtulması için yaptığı dua. İşte enni messeniyeddurru ve ente erhamur rahimin, ya Rabbi bana zarar dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Yine bu surede geçiyor. Davut aleyhisselam ile dağların ve kuşların ona eşlik ederek zikretmesi yine bu surede geçiyor. Ve mâ arsalnâke illâ rahmeten lil âlemin. Enbiya yüz yedi. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Ayet-i kerimesi de yine bu şekilde bu surede geçiyor. Failun, nebiyyun, failun vezninde mübalağalı ismi faildir. Ziyade önemli haber veren, getiren manasındadır. Evet, yirmi ikinci suremiz Suratul Haccı, Hacc suresi. Bu surede hac farizasının daha önce Hazreti İbrahim tarafından başlatıldığından ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da devam ettirildiğinden bahseder. Hac bildiğimiz üzere İslam'da hicretin dokuzuncu yılında farz kılınıyor. Ee, hicretin onuncu yılında Peygamber Efendimiz ilk ve son haccını yapıyor. Ee, ve ondan sonra vefat ediyor. Rahmeti Rahman'a kavuşuyor.
Bu surede, Hacc suresinde şöyle haccın farz olduğunu beyan eden bir e, ayet-i kerime geçiyor. Ve ezzin finnâsi ve ezzin bildir finnâsi insanlar içerisinde bil haccı haccı bildir. Ye'tuke sana gelsin ricalen ve ala kullu ricalen yayan. Yani insanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olan ricalen yaya olarak e, gerekse ve ala kulli zamirin e, gerekse nice e, ye'tine min kulli feccin amik feccin amik uzak yollardan gerekse demiş nice uzak yollardan gelen yorgun argın develer üzerinde sana Kabe'ye gelsinler. Yani diyor ki sen haccı bildir insanlar arasında. İnsanlar sana ricalen ye'tuke sana gelsin ricalen yaya olarak gerek o gerekse ve ala kulli zamirin yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Nereden gelsinler? Ye'tine min kulli feccin amik böyle uzak yollardan ee, sana yorgun argın develer üzerinde gelsinler Kabe'ye. Sana derken yani Kabe'ye gelsinler. Hac yirmi yedi. Bu surenin yirmi ayeti, yirmi yedinci ayetinde geçiyor. Haccın işte farzının e, farz olmasının e, haccın farzını bildiren ayetlerden bir tanesi. Farz oluşunu bildiren ayetlerden bir tanesi. Evet, sure kıyamet zelzelesi ile başlar. Bu Hacc suresi Ee, insanın yani kıyamet zelzelesinden bahseder. Ee, hatta e, işte bu kıyamet sahnesini e, gören hamile kadınların çocuklarını düşüreceğinden falan bahseder. İnsanın yaratılış evrelerinden bahsedilir bu surede. Savaşa, cihada izin verilir mesela. Uzine lillezine yuqatelune bi ennehum zulimu. Yani zulmedilen kimse, kendilerine zulüm yapılan kimselere e, savaşmaları için Allah tarafından izin verilmiştir. E, bu ayet, o, o ayet-i kerimede de bu surede geçer. Allah Celle Celaluhu meleklerden de Resuller seçer. Yani meleklerden de Resuller, peygamberler seçtiğini yine bu surede bize bildiriyor Allahu Teala. Allah Celle Celaluhu gerek bizden önceki kitaplarda gerekse Kur'an'da bizlere Müslümanlar adını verdi. Yine bu da bu surede geçer. Yani bizden önceki kitaplarda ve bize verilen Kur'an'da Allahu Teala bizim adımızı Müslümanlar olarak koymuş. Evet, devam ediyoruz. Hangi sureye geldik? Suratul Mu'minun. Mü'minun suresine geldik. Bu Mü'minun suresi de yirmi üçüncü suredir. Sure ismini ilk ayetteki mü'minun kelimesinden alır. Kad eflahal mu'minun. İman edenler felah bulmuştur, kurtuluş bulmuştur. Peki bu iman edenler kimlerdir? Ondan sonraki on bir ayette e, iman edenlerin yedi özelliğinden bahseder. Mü'minun, mümin, bir mümin inanan, müminune inananlar. Bunun çoğuludur. İlk on bir e, ayette müminlerin özelliklerinden bahseder. yedi tane özellik vardır. Bir, e, onlar namazlarında huşu içindedirler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ.
İki, boş sözden yüz çevirirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Üç, zekat vermek için çalışırlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Zekat vermek. Elmalı Hamdi Yazır özellikle diyor ki onlar zekat verirler diye mana veremeyiz buraya. Zekat vermek için e, çaba sarf ederler. Yani zekat verecek pozisyona gelip zengin olup zekat vermek için diyor çaba gösterirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Irzlarını korurlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar emanetlerine hıyanet etmezler e, ve verdikleri sözleri tutarlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar işte namazlarını namazlarını muhafaza ederler. Yani namaz vakitlerini geçirmezler. E, bir namaz vaktini kıldıklarında diğer namaz vaktini gözlerler. Bu özelliklere sahip olan müminler Firdevs cennetleriyle müjdelenmişlerdir. Rabbim bizleri Firdevs cennetine girenlerden eylesin inşallah.